Beni görünce dudağında tebessümler oluyor. Beni görünce yanağında elmalar kızarıyor. Beni görünce sinesinde çiçekler açıyor. Beni görünce susuyor, ahraz olup kalıyor. Bana gülünce beynimde şimşekler parıldıyor. Bana gülünce yüreğimde kuşlar kanat çırpıyor. Bana gülünce içimdeki ırmaklar boşalıyor. Bana gülünce konuşmuyor, meçhullere dalıyor. Beni görünce gözlerine hüzünler doluşuyor. Beni görünce ellerinde tomurcuklar oluşuyor. Beni görünce yüreği hasret ile konuşuyor. Beni görünce dili laller ile buluşuyor. Bana gülünce sevdalarım yeniden depreşiyor. Bana gülünce umudum filizlenip yeşeriyor. Bana gülünce hayalim öyle güzelleşiyor. Bana gülünce çaresiz bakıp bakıp susuyor. Beni görünce ağaçlar dallarını eğiyor. Beni görünce çiçekler ona selam veriyor. Beni görünce kutuplarda buzlar bile eriyor. Beni görünce konuşsa da dili başka söylüyor. Bana gülünce ufkumda bir güneş parıldıyor. Bana gülünce yüreğimde ummanlara dalıyor. Bana gülünce umutsuzluk yok olup tükeniyor. Bana gülünce bilse de sevdasını söylemiyor.
Beni görünce güller başka türlü kokuyor. Beni görünce bülbüller ona şarkı okuyor. Beni görünce sevinçten ay tenini yakıyor. Beni görünce konuşmuyor, gözleriyle bakıyor. Bana gülünce sızlayan yaram iyi oluyor. Bana gülünce ızdıraplar aniden yok oluyor. Bana gülünce bulutlar gözlerime doluyor. Bana gülünce sevinse de bir türlü söylemiyor.